Petrol fiyatları ve dolar kurundaki iniş sonrası motorine indirim bekleniyor. Sektör kaynaklarının aktardığına göre bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere motorinin litresine 2,5 lira indirim öngörülüyor.
HÜDA PAR Genel Merkezi gündemi değerlendirdi. Başta aile kurumu olmak üzere bir bütün olarak medeniyet değerlerini hedef alan İstanbul Sözleşmesi'nin halka zorla dayatma çabalarının devam ettiğine işaret eden HÜDA PAR, sözleşmenin hedeflerine ve neden olduğu tahribata dikkat çekti. İstanbul Sözleşmesi her ne kadar belli çevreler tarafından hala kadına yönelik şiddeti önleyeceği iddiasıyla kamufle edilerek gündemde tutuluyor olsa da esasında nikahsız, ailesiz ve cinsiyetsiz bir toplum modeli dayatan meşhum çabaların bir parçasıdır. Sözleşmenin uygulandığı dönemde şiddeti daha fazla arttırdığı, boşanmaları körüklediği ve cinsel sapkınlara dayanak oluşturduğu açık bir şekilde görülmüştür. Yapılan değerlendirmede hükümetin sözleşmenin feshinden geri adım atmaması gerektiği bir kez daha vurgulandı. Müfsit sözleşmeyi kendilerine kalkan yapan bazı marjinal yapılar ve bunların siyasetteki uzantıları dışında hiçbir toplumsal desteği olmayan, aksine toplumun şiddetle karşı çıktığı İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koyma yanlışına düşülmemelidir. Hükümet sözleşmenin feshi noktasında atmış olduğu adımın arkasında sonuna kadar durmalı ve kaynağını bu sözleşmeden alan diğer yasal düzenlemeleri de yürürlükten kaldırmalıdır. Geçtiğimiz günlerde CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıkanları radikal kafalılar olarak isimlendirmesine de tepki gösterildi. CHP Genel Başkanı'nın müfsit sözleşmeye ve dolayısıyla toplumun ifsadına karşı çıkanlara yönelttiği hakaretler bizzat halkın kendisine ve değerlerine yöneliktir. CHP bir kez daha kuruluş amacının toplumumuzun değerlerini bitirmek olduğunu ortaya koymuş oldu. Toplumu kutuplaştırıcı, kin ve düşmanlık oluşturucu dil terk edilmeli ve kadınlar seçim malzemesi yapılmamalıdır. HÜDA PAR Genel Merkezi, sapkın grupların her geçen gün daha da pervasızlaştıklarını belirterek uyardı. Kendilerini laüsel olarak gören şımartılmış sapkın gruplar her fırsatta İslam'ın kutsallarına hakaret etmekte ve kendilerine sınırsız bir özgürlük alanı tanınması için her türlü şantaj ve baskı aracını kullanmaktadırlar. Gelinen aşamada Cumhurbaşkanını bile tehdit etmekten çekinmeyen sapkın oluşumların ne kadar pervasız ve ülke için ne kadar büyük tehlike oldukları görülmüştür. İğrenç fiil ve faaliyetlerin aile, nesil, toplum ve ülke için barındırdığı tehlikelerin farkına varan bazı devletlerin sapkın faaliyetleri yasakladığına işaret edilen açıklamada Türkiye'deki faaliyetlerin de yasaklanması istendi. Türkiye'de bu sapkın faaliyetlerin yasal güvence altında olması ülkemiz için büyük bir utançtır. Bu sinsi tehlikeye karşı acilen tedbirler alınarak her türlü sapkın faaliyet ve organizasyon yasa dışı ilan edilmeli, İstanbul Sözleşmesi'ne istinaden çıkarılmış olup sapkınlara alan açan yasalar bir an önce lağvedilmelidir.